Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Güle güle kullanın. Ne mutlu bize. Tekrar bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu ya.
Sindi mi içinize?
Çok.
Emir Bey.
Gel Aylin.
Galericiler görüşme talep ediyor.
Niçin?
Bir takım projeleri varmış.
Daha eğlenceli tekliflerle ilgileniyordu. Nasıl gidiyor hanım ile?
İşler yolunda.
Keşke eve geliyor olsaydınız. Ama anladım, siz öyle çalışmıyorsunuz.
Demek ki şekerim bazı alışkanlıklarımızı değiştireceğiz artık.
Ayaklarınıza sağlık. Tekrar bekliyoruz.
Pelin boşuna önermemiş sizi. Gerçekten çok memnun kaldım. Elinize sağlık.
Yine bekliyoruz.
Teşekkürler.
Yine bekleriz. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Maşallah, maşallah. 40.000 kere maşallah ayol. Vallahi bereket yok. O çıkanlarda...
Kim bunlar?
Emir Bey, şunlar adamın kardeşleri, şu da yeğeni.
Bu kadından uzak durun dediğim kim varsa bugün birini yolluyor.
Sevilen biri.
Sıkıldım ama ben.
Nereye Emir Bey?
Aydan Hanım'ın tadını kaçıran kim varsa ayaklarını kesmeye.
Efe arıyor.
Allah Allah, niye bu kadar şaşırdın kızım? Ne heyecanlanıyorsun? Hadi bakalım. <laughs>
Hadi bakalım geçin böyle.
Hadi.
Böyle geçin siz.
Hadi.
Geliyorum ben şimdi.
Efe, nasılsın?
Bilmem Yasemin. Sence nasılım?
Bir şey mi oldu?
Annemle konuştum.
Aha, nasıl Mukaddes annem, iyi mi?
İyi iyi. Sen biliyorsundur zaten. Görüşmüşsünüz.
Yo, görüşmedik.
Annenler görüşmüş o zaman. Planlar yapılmış. Her şey organize edilmiş. Ama ben yola çıkarken beni arayan annemden öğreniyorum.
Onlar kendi aralarında konuşmuşlar efendim, ben ne diyeyim?
Büyükler öyle uygun gördü biliyorsun.
Ben bir şey demiyorum efendim.
Tamam. Üzülme sen. Konuşuruz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Al işte kapanmış telefon. Ah be Çido, ah be Çido. Bunca işin arasında neredesin be çocuk?
Bu Yaso nerede gitti gelemedi. Kız buna ne olmuş gene, bir canını mı sıktı bunun?
Aa ne olmuş buna? Kız dur ben gidip bir bakayım.
Dur sen dur dur. O yengem der başka bir şey demez. Hadi Aydan. Ne olur bir git öğren neymiş bunun derdi. Aydan hadi kurban olayım ne olursun.
Tamam tamam. Ben gidiyorum.
Sırtına bir şey al. Allah sen.
Abla o titriyor yine.
Tamam tamam sus sus Sevda, hiç sırası değil.
Yaso? Yengeciğim, iyi misin sen?
Hiç iyi değilim yenge.
Ne oldu kız?
Efe çok kızmış. Bu emrivaki, bu aileler görüşsün işi hiç iyi olmadı. Çok kızmış. Annem başımın etini yedi benim çocuk kaçıracaksın diye. Çok kızmış.
Tamam bir dakika bırak elini. Bırak.
Yenge.
Söyle yengem.
Beni götürdüğün o doktor var ya. Biz yine gitsek olur mu? Bana bir haller olmaya başladı yine.
Yine mi? Bana bak kız. Kendi kafana göre ilaç almıyorsun değil mi? Çok tehlikeli. Geçen seferki gibi olmayasın.
Yok yok yok. Yok yenge ama ben yine kabuslar görmeye başladım. Sanki bu iş olmayacak da aramıza biri girecekti. Biz ayrılacakmışız gibi, Allah korusun.
Ay Allah korusun. Yengeciğim ben seni götürürüm merak etme.
Ama anneme söyleme olur mu?
Ben ona bir münasip...
Yok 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 yenge yok. Ne olur söyleme anneme. Sakın bak sakın söyleme. Beni de bırakma olur mu? Ne olur yenge bu akşam da bırakma beni. Beni hiç bırakma olur mu? Ne olur yenge. Ne olur.
Tamam tamam bırakmayacağım seni bırakmayacağım. Gel. Sen iyi ol da. Aydan'ım. Şey nerede? Çido izinli mi?
Bir bilsem. Bir işler çeviriyordur. Kim bilir neyin peşinde yine.
Fiko, Zeynep'ten haber yok mu ya? Dönmedi mi hala sana?
Şeye gitti o. Temizliğe gitmiş.
Aa, ne temizliği, kime gitti?
Kayınvalidesine misafir gelecekmiş. Yazık bundan da yardım istemişler, gitmiş.
Yetemiyorum bu ara hiçbir şeye. Kızı çok ilgisiz bıraktım.
Aydancığım, ben halledeceğim her şeyi. Bak bunların hepsi bende, tamam mı?
Yok yok. Ben anladım anlayacağımı. Kayınvalidesi onun burada çalışmasını istemiyor. Kızcağız da arada kalıyor değil mi?
<laughs> Ya vallahi benim kaynanamın temizliğe ihtiyacı olsa ben koşa koşa gider yaparım.
Ha yaparsın. Ananın evinde çok yaptım da her şeyi bana yaptırıyorsunuz ya.
Yo.
Ay gitmeyin şu sevdanın üstüne.
Tabii ya, yazık, yazık benim kuzuma. Hasan, bizim kıyafetleri yukarı taşıdın değil mi? Tamam, biz buradan giyinir çıkarız kızlar.
Aydan, bir dakika bir gelsene.
He. Ay dur geleyim. Şunları toplarlar. Söyle.
Kandırdılar değil mi yine seni?
Kıyamıyorum Yasemin'e.
Ay vicdan kadın. Kızım bak bunlar senin zayıf noktanı çözdüler, tamam mı? Oradan oradan çalışıyorlar sana. Ayrıca bak o kesin bu akşam sana salça olacak.
Ay ne salça olacak ya.
Sırnaşacak yani böyle işte. Aydancığım bir fotoğraf çekinelim mi? Aydancığım Sezen de gelsin falan filan.
Sıkıysa yapsın bakayım.
Sıktı bile.
Sen benimle oynaşacağımı Çido'yu merak etmiyor musun? Telefonu da kapandı kızın. Ya bir başına bir şey geldiyse?